Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Güldoğan, DeFactoFIT Fitness antrenörlerindenim. Bugün sizlerle birlikte bir karın serisi yapacağız. on on beş dakikalık kısa ama etkili bir karın antrenmanımız olacak. Hazırsanız başlayalım. Matımızın üzerine sırt üstü yatıyoruz. Evet, öncelikle bel boşluğunuzu kapatmayı öğrenmenizi istiyorum sizden ve boynu hiçbir şekilde öne doğru, çenemi göğüs kafesime doğru yaklaştırmadan yapacağım hareketleri. Çünkü boyun fıtığınız varsa, boyun düzleşmeniz varsa tetikleyebilirsiniz hareketleri. O yüzden geldim. Burada belimi aşağıya bastırdım. İsterseniz bunu hiç yapamıyorsanız elleri bir yukarıya doğru uzattım. Belimi, karnımı açıyorum. Aldım nefes. Bastırınca tamamen mata sıfırlayıp yapıştırıyorum. Aldım ve bastırdım. Bu hareketi evde isterseniz on tekrar, on beş tekrar yaparak nefes kontrolü bir şekilde deneyebilirsiniz. Hiç belinizi kapatamıyorsanız eğer. Hareketlerimiz önce mekik hareketiyle başlayacağım ama ayaklarım yerde olacak. Eller isterseniz yine, e, tam göğüs hizanızda, kollar yukarıda olarak başlayabilirsiniz harekete. Elleri boynunuzun arkanız, arkasına almanızı istemiyorum çünkü aldığınızda gücünüz bittiğinizde istemsizce boynu öne doğru itmeye başlayacaksınız. O yüzden eller genelde kulak hizamda ya da göğüs hizamda olarak başlayabiliriz. Gövdemi yerden kaldırdım. Bel boşluğumu kapattım. Eller başımın üzerinde. on tekrar olarak başlayacağım. Hazırsak başlıyoruz. bir, iki, üç, dört. Yarım kalkıyorum. Tam mekiğe kalkmıyorum. Karnını sık ve in. dokuz ve son on. Burada kaldın. Ellerin bacaklarının yanında kalabilirsin. Al nefes ve ver. Bütün karnını sıkıyorsun. İçerideki kasları hissediyorsun. Boynunu sıkma. Boynun ağrıyorsa kendini yere bırakabilirsin. Aldım nefes ve tekrar yattım. Evet, bir on saniye dinlenip tekrar başlıyorum. Minik minik bir karnımı ısındırarak başlıyorum aslında. Başlangıç seviye ısınma olarak düşünebilirsiniz. Birazdan daha, e, ileri seviyede bir <laughs> antrenmana geçeceğiz. Aldım ve başladım. bir, iki, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, yattım. on saniye dinleniyorum ve diz çekişle başlayacağım. Eğer burada da tamamen gövdeyi yerden kaldıramıyorsanız bacaklarımın arkasından tuttum ve gövdemi iyice öne doğru fleksiyon yapıp büküyorum aslında.
Dizlerimi tek tek tutacağım. Bir sağ, bir sol, on tekrar yapacağım. Bu on tekrar bitince ayaklarımı açıp düz bir şekilde aç kapa yapacağım. Eğer bacaklarını düz tutamıyorsan bükülü bir şekilde yine arkasından tutup çekebilirsiniz. Evet, hazırsak başlıyoruz. Aldım nefes, kaldırdım gövdemi yukarı. Bacağımı uzattım. üç, iki, bir. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aç bacağı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dinlendim. on saniye dinlenip tekrar başlıyorum harekete. Al derin nefes. Ver. Ve hazırsan tekrar. Haydi kaldır gövdeyi iyice. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on. Aç bacağı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süper. Dinlendim. Evet, ufaktan karnınız yanmaya başlamıştır. Ellerim yerde. Bel boşluğumu kapattım. Açtım ayakları havaya. bir, iki. Sık karnını. Bel boşluğun açılmasın. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dinlendim. Tekrar yapıyorum. on tekrar yapacağım. Sık karnını ve bel boşluğun açılmasın. Eğer bel boşluğun açılıyorsa altına minik bir havlu gibi ya da kalın bir rulo yapıp belinizin altına koyabilirsiniz bu harekette. Hareket belinize değil karnınıza vursun. Haydi başla. iki, üç, beş, sekiz, dokuz, on. Süper. Dinlendim. Şimdi gövdemi yerden kaldıracağım. Yine karnımı sıkıyorum ve ayaklarımı karşıya uzatıp yapıyorum. Tamam mı? Haydi bakalım. Son üç, iki ve bir. Kaldır gövdeyi, uzat bacakları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süper. Dinlendim. Bir tekrar daha yapacağım. Evet. üç, iki ve bir. Başla. Kaldır gövdeyi yerden, kapat bel boşluğunu. üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on. Süper. Dinleniyorum biraz. Criss cross yapacağım. Eller başımın arkasında. Yine tam enseye koymuyorum. Kulaklarımın yanında olabilir. Gövdeyi eğer yine öne doğru bükerek kaldıramıyorsanız tutun bacaklarınızın arkasından öne doğru yuvarlanın. Ayaklarım tabletop'ta, eller başımın arkasında. Bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. Bunu yapacağım. Evet, bir ufaktan siz de deneyebilirsiniz hareketi. beş saniye sonra başlıyorum. Son beş, dört, üç, iki, bir. Haydi başla. bir, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süper. beş saniye dinlendim ve tekrar başlıyorum. Son üç, iki ve bir. Kaldır gövdeyi iyice. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Boynunu öne itmiyorsun. Çenen göğüs kafesine yaklaşmayacak. Karşıya doğru bakabilirsin ya da dizlerinin hizasına bakabilirsin hareketleri yaparken. Evet, kalçamın üzerine kalktım, yuvarladım. Şimdi bacaklarımı ileriye uzattım ve çektim. Bu hareketi yapacağım on tekrar. on tekrar bitince uzattım ve aşağı yukarı. Minik minik çırparak yapacağım. Evet, hazırsak başlıyoruz. Yine belinizi içeriye doğru yuvarlamanızı istemiyorum. Oturma kemiklerinizin üzerinde oturmaya çalışıyorsunuz mutlaka. Ve bu hareketi yaparken kollarınızı kullanmanızı istiyorum. Sadece bacak değil, tüm vücudu hareket ettirip karın kaslarımı sıkıştırıyorum aslında. Aldım nefes, kaldırdım bacakları. İleriye uzattığımda geriye doğru geldim. Dirseklerim hafif büküldü. Şimdi dizlerimi karnıma çektim ve kollarımla kendimi itiyorum. Haydi son üç, iki, bir. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Uzat bacakları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süper. Dinlendim. Bir set daha yapacağım. Evet. Haydi son on, dokuz, üç, iki ve bir. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Uzat. Aşağı yukarı. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süper. Evet, yandı mı karnımız? Biraz dinlendik. Huh. Şimdi ellerimin üzerinde olacağım. Yan karnımı, yani obliklerinizi, yanlarınızı çalıştıracağız. Ellerimin üzerinde plank pozisyondayım. Dizlerimi tek tek bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. Burada yine omuzlarımı kulaklarıma yaklaştırmıyorum. Omuzlarım hep arkada ve aşağıda. Başım tam matın ortasını hiza alacak şekilde. Ne aşağıya bakıyorum ne karşıya bakıyorum. Tam ellerimin arasına bakıyorum. Plank pozisyonuna geldim. Beliniz çukur olmasın. Karnımı iyice sıkıyorum. Hazırsak başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son on. Süper, dinlendim.
Bir set daha yapacağım. Evet. Geldim ellerin üstüne tekrardan. Haydi başla. bir, iki, üç. Dizlerini yavaşça değdir. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Süper. Belinizi çukur bırakırsanız, dışarıya doğru kalçayı iterseniz hareket karnınızdan çok lumbar bölgenize, bel bölgenize vuracak. O yüzden mutlaka bu içeriye dışarıya, öne tilt ve arkaya tilt hareketlerini deneyin. Ve yapmaya çalışın mutlaka. Şimdi dizlerimi karnıma doğru çekiş yapacağım. Ve bunu biraz tempolu yapacağım. Hazırsak son on. Evet. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Evet. Haydi başla. Süper. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Dinlendim. Bir tekrar daha yapacağım. Ve bunu bu sefer çaprazlara çekerek yapacağım. Düz çekiş değil, biraz daha çapraza doğru yapacağım. Hazırsak başladık. bir, iki ve üç. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Süper. Dinlendim. Şimdi side plank yapacağız. Yanlarımızı çalıştırmaya devam ediyoruz. Dirseğimi yere yerleştirdim. Önce bir başlangıç pozisyonu olarak tamamen yan yatıp kalça kemiklerinizin, bacaklarınızın o hizasını dümdüz ayarlamanızı istiyorum. Elimi tam göğsümün hizasında düz bir şekilde öndekini yere koyuyorum. Evet, sağ kolumun üstünde doksan derecedeyim. Sol kolumu da eli, elimi yere doğru bastırıyorum. Alttaki bacağımı arkaya doğru büktüm. Tam doksan dereceye getirdim ve dizimizin üstüne kalkmaya çalışacağız. Dilerseniz elleriniz yerde yapabilirsiniz. Dilerseniz kolumu yukarıya doğru açıp yapabilirim. Evet, kalçamı kaldırdım. Karnımı sıkıyorum. Geriye doğru durmayacağım. Dümdüz duruyorum. Hazırsak başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son on. Burada kaldım. on saniye bekledim. yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Bıraktım. Süper. Hemen diğer tarafa döndüm. Hizamı buldum. Bacaklarımı uzattım. Alttaki bacağımı doksan dereceye topluyorum. Elim önde. Diğer kolumu doksan dereceye aldım.
Hazırsan başladın. Kalçayı kaldır, aç kolu yukarıya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bravo, sekiz, dokuz ve on. Bekle. Al nefes ve ver. Sık karnını iyice. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Güzel. Dinlendim. Bravo. Şimdi tekrardan sırt üstü mata yattım. Ayaklarımı bu sefer tabletop pozisyonuna, yani doksan derecede masa pozisyonuna getirdim. Ellerim başımın üstünde, ayaklarımı ileriye uzattım. Karnıma doğru çektim. Topuklarıma doğru ellerimle değiyorum ve tekrar yukarı uzatıyorum. Yine bel boşluğunuz açılıyorsa bu harekette belinizin altına bir havlu, böyle kalın bir şey koyabilirsiniz ki o bel boşluğunu kapatsın ve hareketi karnınızda hissedin. Hazırsam hizamı aldım. El başımın üstünde, ayağımı uzattım. Haydi başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son on. Süper. Dinlendim. Bir tekrar daha yapacağız. Evet. Haydi yattım tekrardan. Uzat bacakları. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son on. Bravo. Dinlendim. Dizlerimin üzerindeyim. Hop. Geldim. Yine yanlarımı çalıştıracağım. Kollarınızı bir daire şeklinde, yuvarlak bir şekilde yapabilirsiniz. İçeriye dönmesin ya da dümdüz uzatmıyorum. Kalçamı oynatmayacağım. Sadece gövdemi çevireceğim. Sağa çevirdim ve tekrar geldim. Son hareketimiz. Evet. Hazırsak yuvarladım ve on tekrar sağa, on tekrar sola. bir, iki, üç, dört. Kalçamı çevirmiyorum. beş. Yine karnı hissediyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz ve son on. Haydi başla, diğer taraftayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Süper. Dinlendim. Evet. Artık yavaş yavaş soğumamızı yapacağız ve antrenmanımızı bitireceğiz. Evet, artık yavaş yavaş soğuma hareketlerimize geçebiliriz. Kollarımı yana açtım. Sağ kolumla vücudumu sararken sol kolumla başımın üzerine doğru uzandım.
Aldım nefes ve sola doğru uzandım. Süper. İyice esnedim. Tekrar sağa gittim. İyice yanlarınızın çektiğini, koltuk altınızdan belinize kadar kasların çektiğini hissedin. Öne doğru gövdemi eğmiyorum. Arkaya doğru daha çok kulak hizamda esniyorum. Evet. Dizlerimin üzerine geldim. Öne doğru tekrar al başının üzerinden ellerini uzat mata. Burada bir kaldın. Verdim nefes. Sağa doğru gövdemi çevirerek gidiyorum. Kalçan kalkmasın yerden. Şimdi tekrar sola doğru geldim. Matın üzerinde ellerimle yürüyorum. Evet, tekrar ortaya geldim. Gövdemi yine C pozisyonuna getirdim ve kobra hareketine geldim. Direkt karşıya bakıyorum. Boynumu arkaya almıyorum. Omuzlarımı bir sağ, bir sol. İyice gövdemi sağa sola esnetiyorum ve bekliyorum. Son kez yaptım. Yine geriye doğru geldim. İyice uzandım. Kalçanızın üzerinde oturuyorsunuz. Elleri uzatabildiğiniz noktaya kadar uzatmanızı istiyorum. Ve gövdemi yuvarladım. Derin nefes aldım ve bitirdim. Hepinize geçmiş olsun diliyorum. Beni izlediğiniz için ve benimle birlikte antrenman yaptığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki antrenmanlarımızda görüşmek üzere. Kendinize sağlıklı bakın.